Ne olurdu seninle tatlılaşsaydım. Yaşayış zaten acı. Ne olurdu sen razı olsaydın benden de, herkes kızsaydı bana. Ne olurdu seninle aram düzgün olsaydı da bütün alemlerle aram açılsaydı. Dünya yıkılıp yansaydı. Sen beni sevdikten sonra malın mülkün değeri mi olur? Zaten toprak üstünde ne varsa hepsi de toprak olacaktır. Alem onunla kaimdir ve onsuz olan hiçbir şey yoktur. Onun rızası, rahmeti, bereketi ve tecellisi olmayan hiçbir şeyin değeri yoktur.